Tarifler Mutfağı'na hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bir önceki tarifte sizlerle havuç kekimi tanıttım. Aldığım yorumlar ve izlenme oranlarım gayet yüksekti YouTube'da. Havuçlu kekim gerçekten çok sevildi. Hepinize teşekkür ederim. Bugünkü paylaşımım yine kekle devam edeceğim. Kek bildiğiniz üzere 7'den 70'e evlerde herkesin severek yediği basit, yapımı kolay, zaman almayan, İçinde kullanılan malzemelerin fazla da maliyeti, masrafı yok. Bütçenizi üzmeyen bir pasta. Ne demek istediğimi az çok anlamışsınızdır. Şimdi ben burada limonlu kek tarifime başlamadan önce yine mikser ve mutfak robotu kullanmadan kekimi hazırlayacağım. Diğer önceki tariflerde izleyen arkadaşlar hatırlarlar. Yine aynı şekilde orada da kullanmamıştım mikser ve mutfak robotu. Gerek de yok. Hazırlarken zaten göreceksiniz. Limon C vitamini oldukça yüksek bir besin, sizin de bildiğiniz gibi. Yani pasta yerken, kek yerken aynı zamanda bol C vitamini alacağız. Arkadaşlar kek yiyip geçmeyin. Dışarıda yediğiniz kekler evinizde hazırladığınız kadar doğal ve sağlıklı değil. Dışarıdaki pastaların biliyorsunuz şeker oranı oldukça yüksek. Biz burada şeker miktarını kendimiz belirleyeceğiz. Şekeri düşük bir limonlu kek olacak. Aynı zamanda da lezzetli ama şekeri az bir limonlu kek tarifi sizlerle paylaşacağım. Evet, şimdi limonlu kekimi hazırlamaya başlıyorum. Öncelikle şeker ve yumurtayı karıştıracağım. Şeker oranı öncesinde de bahsettiğim gibi yine oldukça az, düşük. Gördüğünüz gibi bulgur bir bardak değil, bir bardaktan hatta yarımdan bile az şeker. Şekerimi ilave ediyorum. Ve 3 yumurta arkadaşlar. 3 yumurta şekerle mikser olmadan çırpıcı yardımıyla iyice karıştırıyorum. Ben geniş bir kap kullanmayı tercih ettim. Rahat çalışmak için. Bayağı bir geniş bir kapta iyice yumurtayla, 3 adet yumurtayla şekeri karıştırıyorum. Şekeri az bir tarif yine iyice kıvam alana kadar Evet, şekerle yumurtayı iyice karıştırdım. Beyaz köpüklü bir kıvam elde ettim. Şimdi sırasıyla devam ediyorum. Yine bir bardaktan biraz az sütümü ilave edeceğim. Evet, sonrasında yağ oranı da düşük. Bakın. Yani bir bardak değil dolu dolu. Güzel bir kek olacak. Sağlıklı. Şimdi gördüğünüz gibi burada önceden elediğim 2,5 su bardağı unum. Çünkü bakın tepsim çok fazla büyük değil. Eğer tepsinizin oranı daha büyükse, daha fazla kişiye yapacaksanız tabii ki bununla beraber un miktarı da çoğalacak arkadaşlar. Benim tepsim küçük olduğu için ben önceden elenmiş 2,5 su bardağı unumu şu an yavaş yavaş, bir anda değil de iyice karıştırarak ilave ediyorum. Evet, güzel bir hamur kıvamı elde ettim. Ve sıra geldi. Tarifimizin ismi limonlu kekti. 2 adet limonun kabuklarını öncesinde rendeledim. Bir tabağa böyle hazır hale getirdim. 2 adet arkadaşlar, evet. 2 adet limon kabuğunu kekimin içine boşaltıyorum. Ve kekimin kabarması için sırasıyla vanilya bir paket. Standart zaten bunlar her kekte olan ürünler. Bir paket vanilyamı atıyorum. Sırasıyla evet, hamur kabartma tozumu ilave ediyorum. Kekimin kabarması için ben bir paketten biraz fazla kabartma tozu kullanacağım arkadaşlar. Yani ortalama 1,5 paket kadar kekimin iyice kabarması için. Siz de isterseniz bir paketten biraz kabartma tozu kullanabilirsiniz. Evet.
Sırasıyla karıştırıyorum. Ve evet, biz limonlu kek yaptık ama arkadaşlar şimdi buna ben diğer tariflerde olmayan ekstra, diğer limonlu kek tariflerinde olmayan ekstradan kekime vitamin vermesi açısından ve kekimin lezzetini de bozmayacak sürpriz bir burada şey ilave ediyorum. Bir kaşık pekmez, üzüm pekmezi. Bakın. Son derece sağlıklı bir kek oldu bu. Diğer tariflerde bunu göremezsiniz arkadaşlar. Asla kekimin tadını bozmayacak. Sağlık açısından yani muazzam bir şey. Evet, kekimi hazırladım arkadaşlar. Şimdi tepsime boşaltıyorum. Gördüğünüz gibi gayet kıvamı güzel yerinde. Evet, artık son aşamaya geldik. Tepsiye limonlu kekimi ilave ettim ve şimdi önceden 180 derecede ısıtılmış. Evet, burası önemli arkadaşlar. Önceden en az bir 5 dakika 180 derecede fırınınızı ısıtın. Ve şu an fırınımın kapağını açıyorum. Kekimin rengi de bakın sarı, limonlu bir kek. Muhteşem oldu, harika. Ve ekstradan içine diğer tariflerde göremeyeceğiniz üzüm pekmezimi, bir yemek kaşığı üzüm pekmezimi ilave ettim. Son derece vitaminli, sağlıklı, orijinal, doğal ev yapımı bir kek yiyeceksiniz. Evet, hoşça kalın. Teşekkürler. Bay bay. Ve kekim pişti. Ben size hazır halini de göstermek istedim arkadaşlar. Görüntüsü muhteşem. Çok güzel kabarmış gördüğünüz gibi. Mutlaka deneyin.